Ay, inanılmaz şekilde rahatlamış, sanki böyle bir yükler üzerinden kalkmış gibi hissediyorum. Yani acayip şekilde, hatta hipnoz seansında bile insan fark ediyor yani böyle birden şalterin böyle yer değiştiriyor. Ve o anda bile böyle düşünüyorsunuz, aa demek ondanmış. Yani böyle hipnozun ne kadar etki ettiğini, ne kadar şeylerin değiştirdiğini, ne kadar
Yani düşünceniz değişince duygularınıza etki ediyor, değil mi?
hemen Evet.
Aslında algınız değişiyor o anda.
Evet, yani hemen bir değişikliğin oluştuğunu fark ediyorsun, hissediyorsun yani anında. Ya böyle bir ferahlık, böyle bir mutluluk, böyle bir iyileşme duygusu, böyle her şey güzel olacak duygusu.
Sırasında bayağı sizi üzen olaylara gittiniz, değil mi?
Evet, evet, evet.
Orada bayağı sizi üzen kişiler de vardı, olaylar da vardı. Şimdi mesela o olaylara baktığınızda o kişilerle ilgili, olaylarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ay, hiç öfkeli değilim. Öfke bir anda kayboluveriyor. Çok ilginç, ilginç olan bu zaten. Yani bir anda öfke kayboluveriyor ve şeyi değişiyor. Ya acıyorsun o kişiye, ya sevgi duyuyorsun o kişiye, ya ne bileyim sarılmak istiyorsun, konuşmak istiyorsun. Yani öfke böyle puf, tamamen anında kayboluyor ve pozitif düşüncelere değişiyor. Hipnozu merak edenlere yani tavsiye ederim. Çünkü işte etkisi o kadar çabuk olduğu için yani hemen kendin de fark ediyorsun. Sorunu olan herkese tavsiye ederim. Yani böyle şakacık değil yani gerçekten derine giriyor insan. Yani gerçekten bir sorunu olması lazım. Böyle iyileştirme arzusu duyması lazım. Böyle bir ben iyileşeceğim demesi lazım. O zaman anında iyileşiyor ve o zaman tavsiye ederim. Ve en güzel şeyi de yani böyle kötü duyguların iyi duygulara dönüşmesi anında.